Gerizekalı paşa, gittim senin için resim kağıdı aldım. Sen hala kapının üstüne resim çiziyorsun. Boklu paşa. Gelirsem senin götünü götüne vururum. Bakma bana öyle. Anlayacaklar. Gel lan buraya, gel lan buraya. Senin ağzına sıçmaz mıyım lan ben? Gel gel. Şuraya koyarım. Heh, aynen spondur. Heh, gir içine. Oh çok iyi. Oh rahatladın mı? Dur şuraya ama sıçmam lazım. Tamam, tekrar gir bakayım içine. Ha şöyle gir. Çuppa. Sevdin mi bakayım? Seni yerim. Neyse tamam tamam gel, acıdım. Madem buraya bir resim çizmişsin. Burada ne bok dönüyor? Çabuk bana anlat. Yoksa seni döverim. Hayır arkadaşlar, ben bir masum çocuk bakıcısıyım. Ama bu çok şeytan bir çocuk. Çünkü bunun ismi Paşa. Gerizekalı Paşa. Kapattım kapıyı da şimdi buradan sağa mı döneceğim? Evet, exit diyor burada. Evet, burada bir tane asansör var. Sanırsam tavşanları takip edeceğiz. Neden? Çünkü biz zıplayabiliyoruz arkadaşlar. Tavşanlar zıplar ve biz yok zıplayamıyormuşuz. 24. kata geliyor. Şimdi 24 bir şifre olabilir. Arkadaşlar videoyu başından sonuna kadar çok ama çok dikkatli izleyin. Olayları sizlerle birlikte çözeceğiz. Bu ne lan geri zekalı? Bulduğun her bir yere götünün bokuyla bir şeyler mi çiziyorsun? Gel lan buraya, otur. Otur, gidiyoruz. Gidiyoruz. Ben seni annene götüreceğim. Annene götüreceğim. Annenden dayak yiyeceksin. Çünkü ben sana kıyamıyorum. Her ne kadar şeytan olsan da anne senin ağzına sıçar. Evet, şu an 24. kattan nereye geldik? Kaçıncı kattayız abi? Nerede yazıyor bu? 21. kata geliyoruz. Lan bebek nerede? Bebek nerede? Oğlum bebek benden önce gitti galiba. Lan bismillahirrahmanirrahim. Allah belanı vermesin. Ben böyle şeylere korkarım. Lan asansör. Asansörde kalacağım. En korktuğum şey. En korktuğum şey. Nereye düşüyorum ben? -1'e mi düştüm şimdi? Zemin kata mı düştüm? Evet, açıldı asansör. Yine bir tavşan gördüm. Kaçıncı kattayız? 0. katta ama burada 3 yazıyor. Her neyse ileri doğru gideceğim. Bunlar ne? Alabiliyor muyum? Hayır, alamıyorum. Odalar var böyle ama odalar açılmıyor galiba. 504 505 otel mi lan burası? Burası daire. Amerikan evleri arkadaşlar. Çünkü Amerika'da bu gerizekalı paşa Allah belanı vermesin. Ne oldu? Ne? Oha! Ne yazıyor? 509. 509 bir şifre olabilir. 509 toplayın 14. Hiçbir bok olmadı. 95 çıkardın. Eksi 4. Yok lan gerizekalı doğan. 4 tabii ki. Yine bir bok olmadı. İkisini çarpın toplayın 45. Hiçbir şey olmuyor ya. Vallahi ben anlamadım. Şu kapıyı da kapat abi. Açsak mı ya da? Tam açık kalsın. Bak çiğ köfte var. Yok lan bu portakal galiba. Çiğ köfte ne yesin burada? Lan ne gerizekalı çiğ köftesi? İçli köfte bu, içli köfte. Daha yemeklerin adını bilmiyorsun. Gelmişsin burada bebeğe hesap soruyorsun. Burada bir tane piyano şeyi var arkadaşlar. Ama ben müziklere bayılırım. Ha, burada da piyano var galiba. Bunu buraya yerleştirecek miyim? Yerleş lan. Mükemmelim, ben bir dahiyim. Evet, burada bir yere bebek var. Bebek gel lan buraya. Bebek gel lan. Elindeki ne? Elinde anahtar var ama... Lan bebek! Benimle uğraşma lan, senin ha çarkına sıçarım ha. Neredesin lan? Oğlum bir dakika, şuraya mı gitti? Koltuğa, lan koltukta pizza. Pizzayı hiç sevmem. Pizza yemek istemiyorum. Evet, şu piyanoyu galiba tamamlamamız lazım. Bir parçası burada. Şu ne? Burada da var galiba. Aynen, bu da notalar. Şuraya yerleştirdim. Bu ne? Lan piyano. Buna yerleştir. Yok, bu piyano değil. Başka bir yer. Aa, o ne?
Bu değil, piyano değil, bu resim gibi bir şey galiba. Bir tane daha bizim bulmamız lazım. Sanırım buralarda bir yerlerdedir o da. Neredesin? Aa, dolap aç. Aa, karpuza bayılırım. Gel sana karpuz vereceğim. Nerede o çocuk? Çocuk neredesin? Oha, altın kelebek ödülü. Yok, bu başka bir şeymiş. Bizim o piyanodan notunu bulmamız lazım. Acaba nerede? Banyoda olabilir mi? Bunun için açtım. Hayır, leş gibi kokuyor. Iy, iy, kim sıçtı lan banyonun içine? Evet, yatak odasına geldim. Aa evet, buldum. Buldum. İşte üçüncü parçayı da tamamladım arkadaşlar. Bunu oraya yerleştirdim. Piyano mu çalacağım şimdi? Oh yeah. Yeah yeah. Lan bebek geldi. Tiplere bak, tiplere. Haçakla bağlı merziven gibi arkadaşlar. Çok ama çok dikkat izleyin. Olayları sizlerle birlikte çözeceğiz. Gerçekten efsane yalnız. Lan Allah belanı vermesin. Haçakla diye böyle. Gitti. Lan ağlama lan, ağlama. Ben bebek ağlamasına dayanamam. Burada bir tane buton gibi bir şey. Lan! Ne? Kapat. Kapanmıyor da. Lan dur dur dur. Tamam. Buradan devam edeceğim galiba. Aynen, buradan devam edeceğim. Böyle değişik bir labirent gibi bir şey buldum arkadaşlar. Ve buradan devam ediyorum. Yukarıda ışık var. Bismillahirrahmanirrahim. Ben böyle yerlere korkarım. Değişik bir ses geldi. <gasps> Burada bir tane plak var. Yine sıçmış buraya. Götünün bokuyla bir şeyler çizmiş buraya. Paşa köpek ismi arkadaşlar normalde ama ben çocuğumun ismini Paşa koyacağım. Lan kim osurdu? Leş gibi koktu ya. Osuruk gazı çıktı arkadaşlar oradan. İşte buradan çıktım. Ve burada plak gibi bir şey var. Bunu yerleştirdim ve play dedim. Oynatıyorum. Evet, en sevdiğim şarkı çaldı arkadaşlar. O sen olsan bari. Lan ha, burada. Ben bu sefer alabiliyor muyum? Ha, aldım. Yeter, sus. Telif yiyeceğiz. Ne alıyorsun lan gerizekalı? Şimdi bununla kapıyı açacağız galiba. Aynen, sol üstte yazıyor çünkü ben çok zekiyim, İngilizcem de var arkadaşlar. Ha, buradaki kapı değil ama şu kapı. Evet, bunu açtım. Aa, üzerindeki sembole geri. Yalnız bebek orada kaldı. Bebeği de alalım. Bebek neredesin bebek? Bebek şimdi yettim, geliyorum. Zıbarma lan, gel ben buraya. Seni anneni götüreceğim şimdi. Anneni götüreceğim. Annene hesabını sorarsın şimdi. Alt kat ekstra doğru çıkıyor. 5 ton açılmıyor. Bu kapılar galiba hiç açılmıyor. Neden? Çünkü açılmayan kapılar her zaman gizem. Kal lan burada. Çok ağladın sen. Ne? Tamam gelebilirsin. Özür dilerim. Peki şimdi açabilir misin? Oğlum. Ha, şey çalışmıyor. Asansör çalışmıyor. Peki. Sen öyle kalabilirsin. Amuda kalkıyor, twerk yapıyor arkadaşlar. Bakın. Neyse tamam dur. Buradan devam edeceğim. 514 5. Aa, burada mektuplar var ama mektuplar kesinlikle okumamamız gerekiyor. Çünkü onlar özel. Evet, burada bir şifre gibi bir şey var. Her neyse buradan devam ediyorum. Aa, aynen enerji odası burası. Çünkü üstte sarı şey var. Yıldırım var. Rayman'in yıldırımı. Neyse burada kapsül lan. Aynen bu kapsül. Buraya mı yerleştireceğiz bunu? Şuraya yo. Lan nereye gitti? Hah, burada. Aa, burada şeyler var bakın. Açıldı. Burada da var bir tane. Sanırım bunu buraya yerleştireceğiz. Çok iyiyiz. Çok zekiyiz.
Bir dakika, kesin o da burada bir yerde de yok. Bu şifre. Bu şifre, bunun şifresini biliyorum. Aa 43. Bak şifrenin bir kısmı 43. Tamam. Bir dakika, o zaman 43. Başka lan pembe şey burada. Satranç. Buna bir işimize yaramayacak galiba. Şunu at abi. Pembe şey de burada. Bunu da buraya yerleştireceğiz. Evet yerleştirdim. Hepsi hazır. Okey mi şimdi? Ne oldu? Lan bebek geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır. Ha! Senin çarkına sıçarım ha. Git lan, gel lan buraya. Gel lan buraya. Senin çarkına sıçarım şimdi. Gel, kapat. Kapat şunu da. Kapat. Hangisi patladı? Mavi mi patladı? Tamam. Şunu al abi. Çıkma oradan, senin çarkına sıçarım. Tamam, bunu da yerleştirdim. Pembe. Lan manyak mısın oğlum? Benimle uğraşmayı kessen artık. Hayır. Sanırım bunun için başka bir şey bulmamız lazım. Burada köpek boku var arkadaşlar. Paşanın boku işte. Bunları da açtık. Ha, şurada bir şey var. 17. Bir dakika, 43 17. Bu sonu o da başı 43 17 arkadaşlar. Bu şifreyi galiba buraya gösteriyor. Tamam, 4 3 yapacağım bunu. Lan dur, çok gittik. 4 3 17. Şurada basitmiş lan. Denesek rastgele bulabilirmişiz. Şu şekilde 17. Evet oldu. Evet açtık. Mükemmel. Buraya sanırsam bebeği açacağız. Çünkü bebek sürekli kapsülleri çalıyor. Gir lan içeri. Allah dur. Hayır oraya değil. Dur oraya değil. Çarkına sıçacağım. Çok canice değil mi arkadaşlar? Ben bu kadar da cani değilim ama bunu yapmak zorunda kaldım. Hangisini koparmış? İkisi de mi koptu? Aynen, bu kapsülü burası doluymuş lan. Pembe olanı yerleştireceğim şimdi. Gel lan buraya. Ha, tamam. İnşallah bir daha çalmaz. Vallahi çok korkarım. Hayır dur. Yanlışlıkla bizi kapatıyorduk ya. Tamam, bunu da yerleştirdim. Ne oldu? Şu an işte yer. Evet. Tamamladık arkadaşlar. Şimdi buradan çıkabiliyor muyuz? Ben çıkmaya çalıştım. Evet çıktım. Hadi lan oradan. Oğlum seni az önce aşağı attım. Sen nasıl çıktın? Bir de buraya sıçmış ya. Her yeri de sıç. Oğlum bu ne lan? Ne? Hasbinallah ve nabul vekil. Haçakla bağımı merzivan. Oğlum nasıl oluyor lan? Bebek birden spam oluyor. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Oradan kesinlikle gitmemem gerekiyor bence. No escape diyor. Buradan devam edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın burada ters üçgen ve ay yıldız şeyi var. Ama buradan çıkamıyorum galiba. Aynen, çünkü burası kilitli. Bakın şu an açılmıyor. Bebeğin olduğu yere gideceğim. Ben sıçarım. Vallahi bebek o gerçekten lanetli bebek. Abi paşalar lanetli gerçekten de. Bir dakika şurayı açacağım mı? Bebek? Bebek hala burada. Allah belanı. Kaybolma lan gerizekalı, çarkına sıçarım senin. Nerede bu bebek? Bebek. Oğlum bebek az önce şurada mıydı? Ben korkmadım. Eğer beni korkutmak istiyorsa oyun, korkmadım. Neyse. Yöne çıkış kaçış yok maçış yok yazıyor da. Şu asansör çalışıyor mu acaba? Aa, asansör çalışıyor aynen. Çünkü asansörü tamir ettik arkadaşlar. Üçüncü katta da 19'a... <gasps> Gelme. Ne oluyor lan? Açıl açıl. Aa, bu ne lan? Bu ne? Kaç kaç. Öldük mü biz şimdi? Aa, sanırım böyle olmaması gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, kaç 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 kaç, kapıyı kapat kapat. Koş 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 koş. Al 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 anahtarı. Sembollerine göre yerleştirdik abi. No escape. Buradan koşuyorduk değil mi? Sağdan çıktıysak aynen aynen. Hangisi hangisi? Ay ay hangisi? Şu ay. Hayır bu değil. Bu şu. Evet yerleştir. Üçgen nerede? Üçgen nerede? Ters üçgen. Koş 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 koş. Buralar kapalı kapalı kapalı. Geçiyorum. Sıkıntı yok. Buradan mı? Buradan buradan buradan. Hayır buradan değil. Buradan değil. Çok iyi. Oyun çok iyi. Arkadaşlar bu sefer yapacağım. Kamera yamuldu lan. Koş koş. Lan geri değil. Koş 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 koş. Evet açık açık açık. Lan dur dur. Yerleştirdik. Nereden? Soldan giriyorduk evet. Evet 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 evet. Koş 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 koş. Hangisi ters üçgen? Ters üçgen. Ay önce ay. Evet. Ters üçgen. Yerleştir. Kapat. Kapat kapıyı. Nereden geçiyorduk? Nereden geçiyorduk? Tam devam et. Asansörden devam edeceğiz galiba. Evet. Oh. O ne lan? Çok iyi. Oyun gerçekten çok iyi arkadaşlar. Devam edeceğiz. Gerçekten oyunu mükemmel. Birincisinin üstüne 10 puan basar yani. Birincisi de güzeldi ama bu daha da güzel. Efsane. Birincisi demişim, ikincisi. Tam buradan devam et. Kapat da şunu. Yalnız bir şeye dikkat ettiniz mi? O ilk, ikinci hani girdiğimiz var ya, o evden ters sanki. Ters dönmüş bir ev düşünün. Ne oluyor lan? Şeytan ikizi mi yoksa bu? Lan o zaman bu da melektir o zaman. Paşa melek mi oldu şimdi? Tiplere bak. Burada normalde mutfak vardı. Şunu aldım elime. Burada bir anahtar var. Bunu galiba bebeğin kıçına sokacağız. Kıçına sokmaya çalışıyoruz. Ay, girmiyor. Lan neyse. Lan bebek geri düştü. Neyse bu kapı açılıyor mu? Bakın burası da mutfak. Sanırsam aynen besleyeceğiz bunu. Yine aynısını yapacağız ama bu sefer ne olacağını çok merak ediyorum. Allah'ın gerizekalı iç. İyi sıçtı bir de. Şunu şuraya koy abi. Evet mükemmel. Burada donu var. Ne? Evet bunlar oluyordu. Aa, alıştık zaten. Lan, lan gerizekalı koltuğun üstüne sıçılır mı manyak? Tamam neyse ben bunu evet yine besleyeceğim. Çünkü aç gerizekalı doymuyor. Al iç. Al iç. Bak hayır öyle içilir mi? Lan aç şunu. Şunu da iç. Evet gel buraya. Yine sıçtı Allah belanı. Lan kapat şunu kapat. Sevmiyorum şöyle şeyleri. Şimdi bunu tekrar altını değişeceğiz. Neden olmasın? Arkadaşlar alışmamız lazım. Çünkü bebeğim olacak yakında. Nereden lan? Yine koltuğun üstüne sıçma. Gerizekalı lan kapat. Ben sana demedim mi koltuğun üstüne sıçma diye. Yine mi besleyeceğim? Oğlum doy artık lan. Yeter. Tamam bu son. Bu son. Bundan başka yok. Evet şimdi tekrar mı sıçtın? Oğlum kapat şunu be. Başımı ütüledin valla. Yiyor yiyor doymuyor. Çünkü bu köpek Ama ya sabır ya selamet. Koltuğun üstüne yine mi sıçtın oğlum? Evet ne?
Bir ses geldi. Yukarıdan bir ses geldi. Amına şego şego. Oğlum yeter ama, al şunu iç. Al şunu iç, bir daha benden bir şey isteme. Yine sıçtı. Sıçarsan sıç göt. Ben bunu yukarı mı çıkarsam acaba? Dur. Bir dakika dur dur. Sıçmıklı şeyi yukarı çıkartsam ya da hiçbir şey içirmeden. Şunu at abi şuraya. Ama tekrar alacağım şunu. Alamıyor ha. Yine gitti. Lan. Yine koltuğunun üstüne sıçtı. Beni deli ediyor. Bu sefer beslemeyeceğim. Direkt yukarı çıkacağım geri zekalı. Aa bak tavşan. Yukarı çıkar. Bir ses geldi. O kalpli anahtar bulmam lazım sana şimdi. Buralar kilitli. Sen bu şarkı çalmaya devam edecek. Lan bu bebek burada kalsın. Aa kalpli anahtar, aynen. Kalpli anahtar burada. Bu kalpli anahtarla yukarıya açacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Evet, açıyorum şu an. Açıldı. Hasbinallah ben. Kapat şu kapıyı, kapat. Ay, çocuğun oyuncaklarını kırdım. Ses geldi. Bana öyle bakma. Ağzına sıçarım. Kesinlik bak. Aa bu çocuğu almayacağım. Yine mi sıçtın lan? Dümbelek. Oğlum bir de alevli sıçtı bu sefer. Öyle böyle değil. Nusret dediği için alevli sıçıyor arkadaşlar. Ben buradan devam edeceğim. Bu kapı açılıyor mu? O bebeği almayacağım lan. Bebekte bir bokluk var. Devam ediyorum. Alttan bir garip garip sesler geliyor. Iy, bütün boku ağzımın içine girdi. Iy, çok pislik lan. Kim atıyor o bebeğe? Oğlum kaç tane bebek var? Bir dakika. Burada aa bebek oradan oraya ışınlanıyor galiba. Tamam. Burada bir yatak odası var. Buraya biz mi yatacağız? Yok. Bu ne lan böyle? Bebeğin sıçmıklar bunlar da. Tamam devam ediyorum paşa. Lan! Bebek televizyonun üstüne oturuyor bu sefer. Ha? Ha, televizyona bakmamamız gerekiyor, anladım. Bakma lan televizyon bana. Şöyle gideriz o zaman, hile yaparım. <laughs> Bakmıyorum ki, bakmıyorum ki. Hemen televizyonlardan nefret ederim. Hayır bakmayacağım, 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 bakmayacağım. <laughs> Bakmayacağım. Şu an çıkabiliyor muyum? Evet. <laughs> Tamam. Evet bu sefer çıkabildim. Şükür. Korktum lan. Dümbelek. Aa ben, bak bak görüyor musun? Tiplere bak. Hayır. Bakmayacağım, bakmayacağım, bakmayacağım. Bakmadım ki, görmedim. Yumurcak TV açıldı arkadaşlar. Neyse buradan devam ediyoruz. Ne? Bebeğin tiplere bak, kaşlara bak, kaşlara. Küçük Osman. Herametli şerametli. Bu ne? Değişikmiş arkadaşlar bu da. Devam ediyoruz şimdi. Çok dikkatli izleyin, şifreli olaylar var. Herametli şerametli. Ya, devam ediyorum. Koridorda git git bitmiyor derken Haşakla Banu Merzuvan olaylar. Bak yine buraya sıçmış ya. Dümbeleği görüyor musun arkadaşlar? Bulduğu her yere sıçıyor ve resim çiziyor parmaklarıyla. Boklu parmağıyla resim çiziyor. Has. Ben nonoş, ben kaçar.
Tövbe estağfurullah, tamam. Sıkıntı yok. Bebeği galiba buraya uyutacak mıyız? Bebek. Uyu bebek. Çarkına sıçarım bebek. Uyu artık. Tiplere bak tiplere. Evet don. He, sanırsam bebeği uyutmayacağız yine. Ay buram acıdı. Tam devam et, bir şeyler yazıyor ama burası açılmıyor. Aynen, çocuğu uyutmayacağız. Gel lan çarkına sıçarım senin. Bebeği alamıyoruz zaten şu an. Ender Pearl gibi bir şey var arkadaşlar, fark ettiniz mi? Onlar bebeğin lanetli bokları. Sıçıp sıçıp bırakıyor etrafa böyle. Zaten bebek paşa zaten sıçmaya yarıyor. Götü boklu paşa köpekler gibi sıçıyor böyle. Köpekler daha iyi senden paşa. Tamam, devam ediyorum burada. Burada hangi duayı okuyorlar bilmiyorum arkadaşlar ama ben... Neyse tamam, devam edeceğim. Dur çarpılacağım ya, tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. <laughs> Korktum. Bismillahirrahmanirrahim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Seni aşağı atabilir miyim? Bir dakika, burası neresi? Dip diskoya atacağım seni. Bunu yapmam mı gerekiyormuş? Bilmiyordum ama. Yol. Oğlum garip garip sesler geliyor. Bu sesler nereden geliyor? Bu sesler nereden geliyor? Peki. Bismillahirrahmanirrahim. Kesinlikle önüme bir şey çık. Korktum lan. Kardan adam mı lan bu? Tiplere bak tiplere. Gülüyor bağırıyor, Osman'a benziyor. Burada tünel gibi bir şey var. 102 ve 101. 101 mi? A 101. Harca harca bitmez. Buradan devam ediyorum. Kesin bak burada gizli bir şey var abi. Sokamıyorum kafamın altına. 106, 105. Tam devam ediyorum. Kaç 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 kaç. Korktum ama ya, birden çıkmasın ya. Birden çıkan şeye korkuyorum. Birden karşıma büllük çıksa yine korkarım ya. Ya seve seve ya da seve seve. <laughs> Her neyse. Buraya şimdi kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hangisi? Sağ mı sol mu? Yeşil olana gittim. Açıl açıl. Evet. Aa, burada tünel var. Tünel tünel. Kaç. Yine tünel buldum. Tünellerden geçemez herhalde. Don't leave. Beni bırakma. Ama yanında çocuk var. Tiplere bak tiplere. Önüne bak. <laughs> Tiplere bak. Gülüyor bir de salak. Hasan 2 salak, Osman 4. Neden aklıma geldi bilmiyorum. Yine bir tavşan var. Tavşanları takip ediyoruz. Okan öyle söylemişti bana. Aa, yine Açakla Banu Merdivenler geliyor. Kaç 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 kaç. Ben de hoş, ben kaçar. Aşağı düşüyordum. Nereden, sağlam mı? Oğlum devam ediyorum. Devam ediyorum. Açıl kapı açıl. Nereye geldim lan ben? Bismillahirrahmanirrahim. Tiplere bak tiplere. Nerede? Lan, aha, buradan devam edeceğiz. Tamam. Arkamda mı? Ha, geliyor geliyor geliyor. Bu ne? Tamam tamam. Hangisinden? Şuradan mı? O kolaymış lan.
Beşinci boyut geldi. Ne oldu, beni aksakallı Nuriler götürecek mi? Ne oluyor lan? Bebek yine sıçtı. Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum paşa. Ağzına sıçmışım, ağlıyormuşum paşa. Deli diyorlarmış benim halime paşa. Söylesene söyle osurayım mı paşa. Söylesene söyle osurayım mı paşa.